Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Paintball adı verilen bir oyun. İlginç. Ta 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 ta. İlginç. Ya böyle bir şeyler oluyor. Anlamıyorum. Sırf böyle eğlenmek için oynuyoruz. Hmm. Aa, taramalıyı açmışlar. Oo. Peki. Aa, biri tarandı. Buraya nasıl gireceğiz? Şuraya girmek istemiyorum. Neyse. Uy. Ölmek istemiyorum. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle sağdan sağdan yanaşıyorum. Oo. A F K'lara vurma ki. Aa. Öldüm. Bunu ne yapıyoruz? You cannot build here. Hmm. Onların base'e götüreceğiz galiba. Asacağız oraya bayrağımızı. Çok saçma ama şey serisi gelecek o yüzden Survival Games. Bu da bir Survival Games olduğuna göre. Bu millet yanarak ölüyor. Yazık. Ah. Demek o, o ses vurulduğun anlamına geliyormuş. Hmm, bu arada oh, nereye girdim? Five Nights at Freddy's videoları devam edecek yani. Boşluğa atış. Maganda kurşunla denk gelirler belki. Ya ben ne yapıyorum? Şimdi ya ben buraya girmek istiyorum. Şu üstten mi? Allah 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 Allah. Aa, öl artık Eke. Öl artık. Of. İyi ezdiler. Şimdi sonuç olarak kim kazanır? Handicap. Güzel kafaymış. Hayır. Yapabilirsin. Tek bölüm olacak. Paintball. Belki. Bilmiyorum. Büyük ihtimalle tek bölüm olur. Bilmiyorum, ben de. Aha. Aa. Aa.
Vuruluyor. Öldü. Boşluğa taramasalar keşke. Benim yaptığım gibi. Bu dağlara çıkmıştı. Aa, şu A F K mı değilmiş. Aa, öyle artık be sen de. Vuruyorum işte. Aa, öyle. Öl. Yes. Aa, her yere koymak istiyorum. Aa, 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 aa. Nereye koyacağım? Aa. Oha süper. Hmm. Canlımız mı kalıyor? Şimdi. Mesela on bire bir diyor. Aa, altmış saniye kaldı. Bir şey yapmamız gerek. Bir şey yapacağım. Evet, bir şey yapacağım. Şunu ı, ı. Resmen tarıyoruz. Hayır. Ah, biz kazandık. You have won. Ye, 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 ye. Of, bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Güzel bir e, Server Games'ti. Ya biraz saçmaydı ama olacak artık o kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.